Söylenmedi hiç sana dair düşler senden önce.
Vur hadi be, vur be!
Çaktı!
Barış'a Icardi yaptırmayacağım ben bugün.
Vay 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 vay. Tüm Türkiye'nin kilitlendiği şu anda akıllarda tek bir soru var. Şampiyon kim olacak? Bu arada oynanacak derbinin sonucunu yorumlara doğru yazan arkadaşımıza çok güzel bir hediyemiz olacak arkadaşlar.
Kimse benden çalamaz.
Kimse benden çalamaz.
Başın ağrırsa salla, yerinden kalk da fırla. Dağıtacağım diyordum, keseceğim diyordum.
Bize.
Biçeceğim diyordum. Evet arkadaşlar, tüm Türkiye galatasaray mı fenerbahçe mi şampiyon olacak? Buna kilitlenmiş durumda. Ali Koç da fenerbahçe şampiyonluk özlemini uzun yıllardır çekiyor. Galatasaray ise son yıllarda bayağı bir Icardi sayesinde bayağı bir şampiyonluk falan kaptınız.
Ya şampiyon olduk. Evet.
Şimdi herkes Barış Galatasaray forması giymiş. Galatasaraylı, ben Beşiktaşlıyım. Anıl'da forma falan yok. Hayırdır, bir forma alamadın mı kendine? Ya da yoksa Fenerbahçeli değilsin, Beşiktaşlısın, Fener forması giymem mi diyorsun?
Sarı giydim, sarı sarı olsun dedim.
Sarı sarı olsun dedin. Ya şöyle bir internette şöyle geyikler dönüyor. Fenerbahçeli Beşiktaş taraftarı böyle birlik olmuş. Sanki Galatasaray'a karşı böyle bir şey yapıyormuş gibi bir izlenimler de var. Şimdi algılarda demeyeyim de.
Beşiktaş her zaman Beşiktaş'tır.
Beşiktaş her zaman Beşiktaş.
Büyük taştır.
Büyük taştır. Altında kalırsınız. Ezilirsiniz. <laughs> Icardi'yi çok mu seviyorsun Barış?
Kalmayız herhalde. Aşığım abi.
Aşık mısın?
Evet.
Yani PUBG'deki adını Hazreti Icardi yapacak kadar aşık mısın?
Çok.
Çok.
Hem de ne?
Niye mi seviyorsun bu adamın? Geldi 20 tane gol attı diye mi?
Anlayamazsınız.
Abi yok ya, adam sevdiriyor kendini.
Nasıl sevdiriyor?
Ne bileyim ya, tecrübeli.
Bu sene Semih Kılıçsoy kadar gol attı mı acaba? Seviyor musun Semih'i?
Semih'i de seviyoruz ya.
Çok seviyorsun değil mi?
Genç kardeşimiz.
Ben hani Arda Güler Fenerbahçeli olmasına rağmen Arda Güler çıktığı zaman çok destekledim, çok sevdim.
Tabii.
Önemli olan Türk futbolunun geleceği diyoruz ama yerde yatan futbolcular olduğu sürece Türk futbolu gelişmez arkadaşlar.
Yani aynen öyle.
Yani taklacı futbolcu.
Taklacı futbolcu olmayacaksın abi. İngiltere'de görüyor musun abi? İngiltere'de ne meşhur bir söz vardı. Acun da söylüyordu. Ne diyordu? Şey diyordu ya hani İngiltere'de adamlar oynuyorlar, öyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. Adamlar artık topu taca atıyormuş bir dakika durabilmek için yani, anladın mı?
Çatır çutur oynuyorlar abi İngiltere'de.
Çatır çutur oynuyorlar. Evet arkadaşlar, çok güzel bir maç yapacağız şimdi. Niye toplandık buraya? 3 tane sap, 3 kişiyiz burada. İp gibi dizilmişiz. Niye böyle bir şey yapma gereği hissettik? Galatasaray Fenerbahçe maçını, Trendyol Süper Lig'deki Galatasaray Fenerbahçe derbisini öncesinde Anıl ve Barış kardeşimiz oynayacaklar arkadaşlar. Şimdi ekran kaydını da görüyorsunuz zaten. Ekran kaydımız gelsin. Süper Lig, Trendyol, Galatasaray ve Fenerbahçe arkadaşlar. Ama Galatasaray Barış olacak, sen Fenerbahçe olacaksın. Ata 78, ortalaması 74, defansı 76. Sanki Galatasaray'ın güçleri daha fazla gibi. Sanki manki değil oğlum, daha güçlü Galatasaray işte, görüyorsun yani. Evet, basın bakalım, hadi başlayalım şimdi.
Haydi bismillah.
Formamızı seçelim.
Vay, soldaki kim ya? Ben çok futbol aramı biraz şey yaptım.
Angelino.
Angelino mu?
Angelino aynen gitti ama.
Vay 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 vay. Gittiyse niye FIFA 24'te var hala?
Mavi formamı seçiyorum o zaman ben.
Bence çubuklu. Bence çubuklu.
Sen tamam seni.
Çubuklu ya.
Çubuklu. Bu senin üstündeki forma mı?
Çubuklu.
Sixt.
Yani sayılır.
Vay, bas bakalım çubuklu.
O zaman seni kırmayalım Ümit. Al.
Bas bakalım. Bas gelsin. Haydi şimdi maça başlayacağız. Şimdi takım yönetimini yapın.
Evet, forvet ve Dzeko.
Oo, Tadic Modic var. Osayi Samuel var.
Tadiç'i sola çekeyim.
Bence Batshuayi'yi alman gerekiyor.
Evet. Tamam, seni kırmayalım.
Oo, bence Batshuayi boş ver. Ben çok gıcık oluyorum o adama ya.
Eskiden bize çok yanlış yaptı.
Aynen. Bizdeyken hiç böyle bir şey yanlış da yapmadı adam aslında. Hani adamı sabredemedik.
Çok gol kaçırdı.
Sabredemedik abi. Adam en başta çok iyiydi. Ne oldu sonra?
Attı ve gitti.
Attı ve gitti. O direkler, mirekler, zartlar, curtlar.
Sen ama kaçıyla bilirsin.
Amokachi bilmem mi ya. Ben Amokachi Amerika'nın zencileri seviyoruz.
Biz zencileri severiz.
Umut Nayır ne alakalı lan Fener'de? Mert Müldür var.
Ümit abi onu bunu boşver de Ziyech yok ya.
Hakim Ziyech nasıl olmaz ya?
Harbiden yok. Neyse onun yerine Zaniolo'yu koyalım bari.
Abi Zaniolo ne alakalı lan Galatasaray'da? Olmaz, olmaz.
Oo.
Ama şu an yok ya.
Ben bunu kabul etmiyorum kardeşim.
Gelecek yine.
Ben bunu kabul etmiyorum kardeşim.
<laughs> Abi
Ama Icardi ile Dzeko'nun puanını karşılaştırdığımız zaman Dzeko'nun puanı daha yüksek. Dzeko'nun.
bir tık daha yüksek ama her şeyde puan değil ya.
Bir tık dediğim 3 puan. 3 puanın fark var. Hadi bakalım.
Her şeyde puan değil.
Barış.
Barış senden şu hareketi göreceğiz mi? Allahu
Ha, onu diyecek.
Göreceğiz bugün.
Ekber mi?
Çok göreceğiz.
Şöyle mi? Şu mu? Hangisi lan o? Dur bakayım, hareketi de unuttum. Şu.
Şu.
Allahu Ekber gibi.
Basıyorum, hazırlıyorum ve başlayalım.
Okey.
Hazır. Evet, hadi başlıyoruz artık. Bu arada oynanacak derbinin sonucunu yorumlara doğru yazan arkadaşımıza çok güzel bir hediyemiz olacak arkadaşlar. Sizler de maçın sonucunu yorum olarak aşağı yazabilirsiniz arkadaşlar. Maçın sonucunu yorum olarak yazın. Eğer doğru bilirseniz size çok muhteşem bir teknoloji masasından hediye gelecek arkadaşlar. Evet.
Ama kanala da abone olmayı unutmasınlar.
Tabii ki kanala da mutlaka abone olun arkadaşlar. Güzel güzel içerikleri sizler için üretmeye çalışıyoruz. Türkiye'nin en farklı kanalıyız. Türkiye'nin en yeni teknoloji kanallarından bir tanesiyiz. Ve sizler için çok uğraşıyoruz arkadaşlar. Güzel güzel stüdyolarımızı kuruyoruz. Stüdyolarımız yapım aşamasında şu an. Güzel güzel teknik ekipmanlarımız var, kameralarımız var, güzel güzel mikrofonlarımız var. Sizler için teknolojiyi A'dan Z'ye inceleyeceğiz, irdeleyeceğiz arkadaşlar. Sizler de bizleri takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, maç başladı arkadaşlar. Hadi bakalım. Mikazay.
Hop.
Ferdi Kadıoğlu. Hadi bakalım. Anıl sen de fena değilsin ha.
Bir Beşiktaşlı olarak elim hiç gitmiyor ama ne yapalım, bu hafta derbi var diye.
Benim adamlar koşmuyor ama abi.
Değil mi? <laughs>
Barış'a Icardi yaptırmayacağım ben bugün.
Vay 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 vay. Pascal Nouma yaptıracak mı?
Pascal Nova'yı ilerleyen zamanlarda yaptıracağım.
Evet arkadaşlar, 3. dakika kaç dakikalık yaptınız? Kerem Demirbay. Kerem Demirbay bu arada Jürgen Klopp bile istemiş, biliyor musun?
Demirbay mı?
Tabii.
Zamanında büyük topçuydu. Kim bu? Mertens.
Oo.
Hayır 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 hayır.
Mertens vurdu.
Hadi.
Torreira. Oo,
Ne oldu?
Offside var ya. Offside var ya.
Hayır.
Offside var ya. Ferdi Kadıoğlu. Bu arada Fenerbahçe'ye Mourinho geliyormuş. Ümit.
Kim?
Mourinho gelecek, Aziz Yıldırım getireceğim diyor.
Diyorlar ama yani.
Getirebilir mi lan?
Getirebilir Aziz Yıldırım.
Yapar lan, helal olsun Aziz Yıldırım'a. Hepsine helal olsun.
Aziz Yıldırım.
Gerçekten de hani Aziz Yıldırım ben çok sevdiğim bir insan. Aziz Yıldırım'ı çok seviyorum.
Ya Ali Koç'tan iyi.
Ya Ali Koç'la ilgili pek hani bilmediğim bir takım adam ama Ali Koç diyorsun da Ali Koç'u da adam kimleri getirdi? Bir sürü insanları getirdi, onu getirdi, bunu getirdi.
Ali Koç mu?
Ne yapsın abi adam daha yani?
Yani o da doğru.
Ama bence yıllardır söylediğim yani Fenerbahçe'nin en büyük sorunlarından bir tanesi yıllardır ne biliyor musun?
Hop.
Ya bence
Forvet abi, forvet. Yıllardır güzel bir tane forvetleri yok.
evet.
Fenerbahçe'nin şampiyon olduğunda bak hep forvetleri güzeldi. Galatasaray şampiyon olduğunda bak hep forvetleri güzeldi. Beşiktaş şampiyon olduğunda bak forvetleri güzeldi. Trabzon en son şampiyon oldu. Forveti çok güzeldi. Neydi o adamın adı?
Oo, Cornelius mu?
Neydi? Cornelius.
Cornelius. Abi adam attı 25-30 tane.
Büyük topçuydu.
Ondan sonra şey oldu. Sacha Boey şu an size değil, bunu çıkartmak zorundasın Barış'cığım. Gözden kaçmış, bunu hemen çıkartıyorsun.
Boey mi?
Hile yapıyor Barış.
Aynen.
Hile yapıyor.
Ya kalsa ne olur ki?
Aynen.
Dzeko! Dzeko!
Edin Dzeko. Vur. Hazax. Vur.
Tadic ah be! Bu arada sonuna kadar Beşiktaşlıyım.
Neyse Kaan'ı alalım ya. Sıkıntı yok.
Burada Fenerbahçe'yi almamın sebebi sadece derbi maçı olmasından kaynaklı. Ama Beşiktaş'ın ölürüm.
Oo.
Barış'a bir tane tıklayayım.
Lan abi. <laughs>
Başım ağrırsa salla, yerinden kalk da fırla.
Aa.
Faul yaptın anla, böyle olmaz ama.
Offside.
Al abi onu. Ah. Offside, offside, offside.
Kim bu?
Ya biz biliyoruz bir şey. Erman Toroğlu be.
<laughs>
Becao. Becao'dan kaleci Altay'a. Altay. Oo, Altay Manchester United değil mi oğlum şimdi?
Ya
Ya Ümit.
Ya bu arada FIFA seyircilerine ben buradan FIFA'nın yapımcılarına seslenmek istiyorum.
sıkıntı yok.
Bu ne kardeşim ya? Bir güncellemeyle şimdi kadroları güncellemek çok mu zor arkadaşım?
Benim hiç önemli değil ya.
Niye güncellemiyorsunuz? Yoksa güncellemesi var da biz mi güncellemedik lan?
Geliyor, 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 geliyor.
Güncellemesi var, biz de güncellememiş olabilir.
Vur!
Vur oğlum, vur oğlum. Gol be! Raket attı. <laughs> Barış Efendi.
Ben şeysiz kalıyorum, sevinmiyorum.
Ah.
Ben niye seviniyorum ki? <laughs>
Ne oldu Barış?
Bir şey yok ya.
Dağıtacağım diyordun.
Dağıtacağız abi.
Yapacağım diyordun.
Rahat ol.
Keseceğim diyordun.
Bizde.
Biçeceğim diyordun. Ne oldu?
Göremiyorum ki. <laughs>
Fernando Muslera.
Ümit.
Fernando Muslera.
Tarafsız gözden bakacak olursak bu hafta sonu ne olur maç şimdi sence?
Valla bu hafta aslında maçın ne olacağı hiç umurumda değil. Bu sene bir, yani gerçekten de ben bu artık futboldan nefret etmeye başladım, Türk futbolundan.
Hop Altay'ım.
Hiç sevmiyorum abi.
Hadi.
Yani lig bence baştan dizayn ediliyor gibi oluyor. Yani Beşiktaş'ın Pendik maçında
Zaha.
yani lafım da yarım kaldı. Golden sonra anlatmaya devam ederim.
Benim golde hiç sevinmedin Ümit. Yoksa Barış'ı mı tutuyorsun?
Vallahi senin golü de sevindim ya. Ya abi siz bir şey söyleyeceğim. Şimdi Galatasaray kesin şampiyon abi. Siz neyin peşindesiniz ya?
Yani o da doğru.
Yani adamlar kaç puan var?
Kesin demeyelim de %95.
6 puan var. Kaç puan var arasında? Galatasaray iki maçta da yenilmesi lazım değil mi?
Yani.
Galatasaray iki maçta yenilip Fener'in iki maçta da yenmesi lazım. Yani Bu <laughs> çok buradan da şampiyonluk kaybedilmez ama gerçi Beşiktaş'a bir golle kaybetmişti Galatasaray şampiyonluğu. Bunu da unutmamak lazım yani.
Evet, öyle bir şey de oldu yani.
Ne olacağı belli olmaz.
Fener'in bence en büyük sorunu teknik direktör.
Abi zaten ben şeyi anlamıyorum abi. Niye böyle?
O kadar oyuncu getirdiler.
Gene gene niye Aykut Kocaman geliyor? Gene gene niye İsmail Kartal geliyor? Gene gene niye geliyor abi bunlar? Ama baktığı zaman da Beşiktaş'a Vicente Del Bosque gelmiş. Del Bosque geldi de ne oldu yani, anladın mı? Bir şey yapamadı.
Dur.
Abi forvetin iyi olacak. Atanın ve tutanın iyi olacak abi.
Evet.
Atanın ve tutanın iyi olmadıktan sonra istersen sen kendini yırt. Mario Jardel. Jardel neler yaptı yıllar önce biliyorsun yani.
O zaman sana Oscar Cordoba diyorum. Artı üzerine.
Tabii canım, Oscar Cordoba, İlhan Mansız.
Kerem.
Ooo, Kerem Aktürkoğlu. Bunun nasıl sevinci?
Kerem'in sevinci mi?
Kerem'in de vardı bir şey.
Şu.
Bir şey vardı.
Ne yapayım? Hareket mi yok ha?
Harry Potter, Harry Potter.
Harry Potter.
Tamam başlıyorum ya.
Evet arkadaşlar.
Başla anla artık ya. Böyle olmaz ama.
Şu an skor 2-1. Altay abi. Altay yapar abi.
Yaparsa Altay yapar. Bak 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 çok çalımcıyım ha. Çok yürü be. Bak geliyor. Szymański buna. Yasin.
Aa!
<laughs> Barış'ım, Türkiye Ligi'nde açık konuşmak istiyorum şu an. Türkiye Ligi'nde oturup da böyle mesela Galatasaray'sın. Galatasaray'ın sakat bu arada bu oyuncun ha.
Evet.
Sakat, onu değiştir de.
Pasa bak Ümit.
Birazdan ona da bir ayar veririz abi.
Ümit pasa bak. Ah.
Muslera. Evet, Türkiye Ligi'nde.
Türkiye Ligi'nde Galatasaray dışında bir takım maçını izler misin?
Ben izliyorum abi. Ben her maçı izlerim Türkiye Ligi'nde.
Nasıl izliyorsun ya? Sen ne değişik bir insansın ya.
Bende üyelik de var.
Ne üyeliği var?
Bein Sports.
Bein Sports bütün maçları böyle durup durup izliyorsun.
Hepsini. İşsiz gibi abi hepsini izlerim.
Oo.
Zaha.
Kol bozuk abi ya.
Zaha.
Barış utanmıyor musun abini yenmeyi?
Abi valla bu şeylerde utanmak
Ne yenecek abi? Güreşe
Bu adamdan gol atamam.
lazım.
Bu adamdan gol atamam. Hayatta Mertens bana gol
oturmuşsunuz karşı
Kim o?
atamaz.
karşıya, savaşıyorsunuz, kapışıyorsunuz.
Mertens bana gol atamaz.
Abdülkerim Bardakçı'nın performansını nasıl buluyorsun bu sezon?
Oho.
Hadi be. Abdülkerim Bardakçı mı?
Beşiktaş çok istedi. Beşiktaş çok istedi Abdülkerim'i de alamamıştı.
Abi sakatlanmadan önce çok daha iyiydi. Sakatlandıktan sonra bir düşüş oldu ya.
O Şampiyonlar Ligi'nde sizi kurtaran falan bir şeyler oluyordu, öyle bir şeyler. Ne oldu ona?
Abdülkerim mi?
Evet.
Öyleydi zaten. Fener'in son zamanlarda gördüğüm en iyi forveti abi Sow.
Forvet'in çok güzel olacak. Sow.
Musa Sow.
Musa Sow 16 milyon euroya gitmişti.
Fener'de hatırladığım en iyi forvet o bence.
Ay.
16 milyon euroya gitmişti.
Taklacı mıydı? O da şey Roş'ta falan yapıyordu.
Rovaşeta adam düz gol atamıyor.
Musa Sow geldi galiba ya sonradan tekrar Türkiye'ye.
Türkiye'ye mi?
Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Geldi, alt liglere geldi galiba. Pek emin değilim ama.
Bir tanesi onlardan Beşiktaş'a geldi. Niyak mıydı? Kimdi?
Mamadou Niang geldi, evet.
Niang olabilir aynen. Mamadou Niang.
Nobre de geldi Beşiktaş'a sonra.
Hatta İnönü'nün son maçında Olcay'ın attığı golü asist yapmıştı.
Evet, Galatasaray 3-1 arkadaşlar.
Bu arada hafta sonu oynanacak maçın skorunu doğru tahmin eden arkadaşlara bize hediyelerimiz
Icardi. <laughs>
Icardi
olacak. Yorum yazın. Maçın skorunu söyleyin.
gol yedi ya şimdi.
<laughs> Konuyu
Nasıl yapacaklar?
Ama
değiştiriyorum.
Konuyu değiştiriyor.
Konuyu değiştiriyorum.
kanala da abone olmaları lazım.
Aynen aynen.
Neyse arkadaşlar 90'a geldik. Herhalde Barış
Barış'ım valla güzel oynuyormuşsun ha.
beni tavrımar etti.
Abi
Tavrımar.
Mahvetti onu, mahv.
ayarlar düzgün değil.
Ha, kol bozuk abi, kol.
Bunu Beşiktaş olarak karşına gelmek istiyorum senin.
Okey. Ben okeyim.
Beşiktaş olarak karşına gelmek istiyorum seni. Seni tarumar edeceğim.
Sıkıntı yok abi. İstersen Real Madrid al ya.
Kimse benden çalamaz.
Kimse benden çalamaz.
Za yine gerçek Za'lığını yaptı ama Ümit abi orada.
Yaptı.
Tebrik ediyorum kardeşim.
Eyvallah abi.
Ha, mecbur tebrik edeceğim.
Ne demek?
Mecbur tebrik edeceğim.
<laughs>
Centilmen bir insan olarak
Tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, maç 4-1 Barış'ın galibiyetiyle sonuçlandı. Acaba bu hafta sonundaki maç 4-1 biter mi?
Abi ben o maçı 3-1 diye düşünüyorum ya.
Bence bitmez abi, 4-4 olmaz yani. 3-1 mi?
Evet.
Bence 1-0 Galatasaray alır. Bu da burada not olsun yani.
1-0 mı?
1-0.
Ben bol gollü geçer diye düşünüyorum.
1-0 Galatasaray. Bol gollü mol gollü geçmez abi bu. 1-0 galatasaray alır ya da 1-1 biter.
1-1 bitsin yine sıkıntı yok. Şampiyon olalım yeter.
Değil mi? Hep şampiyonsunuz.
Önemli değil ya.
Her koşulda şampiyon adamlar abi.
ben de söyleyeyim abi.
Sen ne düşünüyorsun?
Dur. Ben 3-2 galatasaray alacak. 3-2.
3-2. Vallahi çok güzel. O zaman 3.5 üst mü oynayacaksın sen? Ne yapacaksın?
Biraz öyle olacak.
<laughs> Tek maça 10.000 basar adam Anıl.
<laughs>
Evet arkadaşlar, güzel bir maç izlediniz. Arkadaşlarımız güzel güzel oynadılar, Anıl ve sevgili Barış. Arkadaşlar maçın skorunu yorumlara yazın. Eğer doğru bilirseniz çok güzel hediyelerimiz olacak sizlere. Sizlere hediye göndereceğiz arkadaşlar. Yorum yapmayı, beğenmeyi, takip etmeyi, Instagram hesabımızdan takip etmeyi, TikTok'tan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Tüm sosyal medya adreslerimiz mevcut. Sizleri çok seviyoruz. Sizleri öpüyoruz. En derinden kucaklıyoruz arkadaşlar. Anılcığım, kapatıyoruz videoyu. Söylemek istediğiniz şeyler var mı Barış'cığım? Icardi'yi yapamadım böyle ben. Icardi adamın Hazreti Icardi diye PUBG hesabı var adamın ya.
Icardi'yi yaptık ya. Icardi'yi yaptık, gol attık ya. Ümit abi.
Attın da böyle çok böyle heyecanlanamadım gibime geldi.
O zaman kapatırken Barış Icardi'yle kapatsın.
Abi şimdi şöyle bir sıkıntımız da var.
Ha.
Alıştık artık. Her hafta gol atıyor adam.
Değil mi?
Yani bir yere kadar. Her hafta her hafta böyle yaparak da değil mi?
Her hafta son <laughs> şey gibi böyle her hafta.
Bak Icardi'ye yap yoksa Pascal Nouma yaparım sana.
Cennetlik <laughs> Cennetlik olacağız abi.
Züğürt Ağa gibi ben karıştıram.
<laughs>
Züğürt Ağa'da vardı ya, ben karıştıram diyordu. <laughs> Aynen o misal. Evet arkadaşlar, kapatıyoruz. Son bir Icardi ile kazandınız artık 4-1 inşallah.
Evet.
Her şey hayırlısı olsun. Önümüzdeki sezon inşallah güzel bir sezon geçiririz arkadaşlar.
İnşallah abi.
Muhteşem olur. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Öpüyoruz hepinizi. Sevgiyle kalın arkadaşlar.